Elazığ'ın turizmi ile ilgili bilgi veren ve turist sayısının rakamlarını açıklayan İl Kültür ve Turizm Müdürü Tahsin Öztürk, yerli turist sayısının yüzde kırk dokuz, yabancı turist sayısının ise yüzde yüz iki oranında arttığını belirterek toplamda yüzde elli iki oranında artış gerçekleştiğini söyledi. Öztürk, Elazığ tarihi ve doğal güzelliklerini tanıtarak ilimize gelen turist sayısını artırmak amacıyla ilgili resmi ve sivil toplum kuruluşları ile birlikte yaptığımız çalışmalar sonucunda Elazığ'da turist sayısı geçen yıla göre yerli turist sayısında ciddi bir artış oldu. yüzde kırk dokuz yerli, yüzde yüz iki yabancı olmak üzere toplamda yüzde elli iki oranında bir artış gerçekleşti. iki bin on üç yılı sonuçlarına göre iki bin altı yüz otuz bir yabancı, doksan sekiz bin iki yüz yetmiş beş yerli olmak üzere toplam yüz bin dokuz yüz altı kişi ilimizi ziyaret etti. iki bin on dört yılı sonunda yabancı turist sayısı beş bin sekiz yüz otuz beş, yerli turist sayısı yüz kırk yedi bin iki yüz kırk bir olmak üzere toplam yüz elli üç bin yetmiş altı kişiye ulaşmıştır. iki bin on üç ile iki bin on dört yılı arasındaki toplam ziyaretçi sayısı farkı elli iki bin yüz yetmiş kişi olmuştur dedi. Elazığ'da turizmin gelişmesinde temel unsurlardan olan konaklama ve seyahat acentası sayısında ciddi artışlar meydana geldiğini ifade eden Öztürk, iki bin on dört yılı sonu itibarıyla Elazığ'daki yıldızlı toplam yatak sayısı dokuz yüz on yedi olup yatırım aşamasında olan ve yakın bir gelecekte tamamlanması beklenen bin iki yüz elli yedi adet yıldızlı yatak daha olacaktır. Bu gelişmeler iki bin on dört yılında valiliğimizce gerçekleştirilen Elazığ Çalışma Kurultayı'nda turizm üçüncü sektör olarak öne çıkmıştır. Bütün toplum kesimleriyle müşterek yapacağımız çalışmalarla turizmde arzulanan hedefe varacağımız yönünde önemli işaretler vermektedir dedi.